Çalgısı acanım, dağlara vurdu yankısı. Şu gelenler içinde acanım benim.
Özlemek güzel şeydir. Özlüyorsa özlenen, beklemek güzel şeydir. Gelecekse beklenen.
Burdur, yıllardır özlemini çektiği kültürel ve turistik değerlerini folkloruyla birleştirerek tanıtımını, tanıtımını bugünlerde gerçekleştiriyor. Hacılar'da başlayan uygarlık öyküsü Kivira ve Sagalassos'ta taçlanıyor.
Göllerimiz var. Yaklaşık dokuza yakın il sınırları içerisinde gölümüz var. Aynı şekilde eskiden çok daha fazla yetiştirilen gülcülükle iyi bir noktadaydık ama son zamanlarda azaldı. Güller diyarı olduğumuzu ifade ediyoruz ve bunun yanında aslında Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet'le beraber eğitimde ve e, özellikle gönüller noktasında birçok alimimiz ve eğitimcimiz var.
Tarihin her döneminde gerek coğrafi konumu, gerekse kültürel ve tarihsel değeri bakımından her daim cazibe merkezi olmuş İstanbul'da tanıtımını yapmanın büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz. Burdur, yaylaları, gölleri, ormanları, antik kentleri, konakları, kültürel değerleri ile keşfedilmeyi bekleyen önemli turistik değerlere sahip bir şehrimizdir.
Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizleri İstanbul'da ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Gerçekten Burdur, ben de en az sizler kadar artık yakın tanıdığım bir şehrimiz, Türkiye'nin yakın tanıdığım şehirlerimizden birisi. Güzel bir memlekete sahipsiniz. Uzun yıllardır İstanbul'da siyaset yapan birisi olarak da ilk sefer burada, özellikle Feshane'de neredeyse her hafta sonu İstanbul'daki bir takım şehirlerin tanıtım günleri. Bingöl'ünden Trabzon'una kadar, Diyarbakır'ından Edirne'sine kadar Türkiye'nin birçok illeri burada bir araya gelerek tanıtım günlerini yaparlar. Burdur İstanbul'da Feshane'de ilk sefer tanıtım günleri yapıyor. Öncelikli olarak bu tanıtım gününün hazırlanmasında emeği geçen, başta valimiz olmak üzere Milletvekilimiz olmak üzere, belediyelerimiz olmak üzere, İstanbul'da bu hazırlığın içerisinde bulunan komite olmak üzere emeği geçen herkese sizler adına teşekkür ediyorum.
Şu anda görüntü yokmuş Muhammed.
Bu şey, şu ceviz ezmesi güzeldir ha.